And when we done, I make 'em buy me bone, man. I'm on some dumb. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he could grab. So I pull up in the Jag Mayweather with the jab like dun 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 dun.
Hepinize tekrardan merhaba, bugün yine bir haber bülteni ile karşınızdayım. Ve başlayalım. Hanjin önüne gelen herkesi tokatlamaya başladı, önce izleyelim.
Larry, you can't just. Oh, Larry! Oh, are you all right? How dare. Larry! I'm arrested. Oh, oh. Oh, oh.
Evet. Olayın bulunduğu yerdeki Felix'e bağlanıyoruz.
Merhaba, tam da burada Hanjin herkesi tokatladı işte, olay şu şekilde gerçekleşti, Hanjin telefona bakıyordu ve birden çıldırdı, olay bu. Ve bay bay.
Mükemmel reklamı yarıdan kesemesek de sonundan kestik. Bu olayı aydınlatmak istiyoruz ama şu anda Yeji ve Jungkook da kayıp. Acaba bu üçlü nerede demeye kalmadan bir haber aldım, şu anda üçü beraber bulundu ve buraya getiriliyor.
Merhaba, ben Hanjin, siz sormadan anlatmaya başlıyorum, telefon elimdeydi, sonra sonra Yeji'nin sevgili olay haberini gördüm ve çıldırdım, bu kadar orada tokatladıklarım da iyi oldu.
Peki Yeji, sen anlat bakalım.
Anlatıyorum, benim hiçbirinden haberim yok, kimseyle de sevgili falan değilim. Jungkook'un bacak olayından sonra şaşırdım, o da zaten beni aradı ve dedi ki sen mafyasın, gel bana yardım et, ben de gittim, bu kadar yani.
Yeji'nin dedikleri doğru, mafyaların gözü iyi görür dedim, ben de nerede kıl dedim, o bile göremedi lan, ben hala kıl arıyorum.
Anladım. Evet seyirciler, olaylar bundan ibaretmiş. Başka bir bültende görüşmek üzere. Hiç normali çatmaz bize Allah'ım ya.